Haliç kıyısında Bahariye Caddesi'nin hemen yanı başında olan Sultan 5. Mehmet'in yani Mehmet Reşat'ın türbesindeyiz. Bugünkü ilk rotamız Sultan'ın yaptırmış olduğu bu muhteşem türbe olacak. Türbe Mimar Kemalettin tarafından neoklasik üslupta inşa edilmiştir. Yani hem Osmanlı ve Selçuklu'nun mimari özelliklerini hem de yeni mimari üslubun özelliklerini görmek mümkündür. Bakın türbenin tam yanında Numune Mektebi vardır ki bu mektebi de Sultan Reşat inşa ettirmiştir. Hatta çocuk seslerini çok sevdiği için mektebin yanında defnedilmek istemiş. Bunun üzerine arkamda görmüş olduğunuz türbe inşa edilmiştir. 1918 yılında vefat ettiği zaman Eyüp'te bulunan bu güzel türbesine defnedilmiştir. Türbenin neoklasik bir üslupta inşa edildiğinden bahsetmiştim. Mukarnaslar, Rumi motifler klasik üslubu yansıtıyor. Barok sanatının izlerini görmek de mümkün. Bakın yukarıda ön cephede alınlık kısmında bir Besmele-i Şerif görünüyor. Süleyman Bey tarafından yazılmış. Kapının üzerinde ise müsenna bir hat levha bizi karşılıyor. Sad suresi 50. ayeti kerime yazılmış. Cenneti adnin müfettihaten lehumul ebvab. Yani Adn cennetlerinin kapıları onlara ardına kadar açıktır. İstanbul'da metfun bulunan Osmanlı padişahları içinde sur dışında defnedilen tek padişah Mehmet Reşat Han'dır. Türbesinin inşaatı bittikten sonra şöyle dediği rivayet olunur. Biz en azından mezar yerimizi hazırladık. Korkarım ki bizden sonra gelenler bunu da bulamayacaklar. İleri görüşlüymüş ki dediği aynen vuku bulmuştur. Hilafetin ilgası ve Memalik-i Osmaniye'nin hanedanın yurt dışına sürgün edilmesiyle birlikte başta Vahdettin Han olmak üzere pek çok hanedan mensubu yurt dışında vefat etmiş ve maalesef diyar-ı gurbette defnedilmişlerdir.
Bu coğrafyanın kaderini değiştiren en önemli olaylar, hadiseler belki de Sultan Mehmet Reşat döneminde yaşanmıştır. Mesela 1911-1912 Trablusgarp Savaşı, 1912-1913 Balkan Savaşları, 1914-1918 Harbi Umumi, Cihan Harbi ve Çanakkale Savaşları. Peki bu kadar önemli hadisenin cereyan ettiği bir dönemde saltanat makamında bulunan Mehmet Reşat'ın ismi neden fazla anılmaz? Mesela Sultan Abdülhamit dediğimiz zaman herkes bir kitap okumuştur. En azından onun hakkında bir şeyler söyleyebilir. Hakkında dizi bile çekildi. Ama Mehmet Reşat deyince elimizde fazla malumat bulunmaz. Bunun bir sebebi var. Sultan II. Abdülhamit Han, İttihat ve Terakki Cemiyeti tarafından bir ihtilalle 31 Mart vakasından sonra tahttan indirilmiş, yerine Sultan Mehmet Reşat getirilmiştir. Yani Sultan Mehmet Reşat sembolik bir padişahtır. Siyasi ve askeri olaylara müdahale edememiştir. Bu nedenle de tarihte ismi fazla anılmamıştır. Ancak padişahlık makamının ne kadar önemli olduğunu göstermesi açısından yaşamış olduğu bir hadiseyi nakletmek istiyorum. 1910 senesinde Arnavutluk'ta bir isyan baş gösterir. İttihat ve Terakki Cemiyeti aldığı bir kararla Hariciye Nazırı Mahmut Şevket Paşa'yı Arnavutluğa isyanı bastırmak üzere gönderir. Mahmut Şevket Paşa cebir tatbik eder. İsyan bastırıldı gibi olur ama kargaşa bitmemiştir. Bunun üzerine Mehmet Reşat kararlı bir duruş gösterir. Barbaros zırhlısıyla Balkan coğrafyasına seyahat eder. Priştina'da, Kosova'da Sultan Murat Hüdavendigar'ın şehit edildiği ve defnedildiği yerde cuma namazı kılar. O namaza 100.000 kişi iştirak eder. Arnavutluk'taki isyan bıçak gibi kesilmiştir. İşte şu hadise bile padişahlık makamının ne kadar önemli olduğunu gösteren en ehemmiyetli örneklerden biridir. İttihat ve Terakki hükümeti şehzadelere maaş bağlamak ister. Bunun üzerine Sultan Mehmet Reşat şu cevabı verir. Bir mülazım bile evlatlarının iaşesini temin edebiliyorken ben nasıl evlatlarım için milletimin kasasından maaş talep edebilirim?
Yine ameliyat olmadan evvel Cenab-ı Hakk'a niyazda bulunur. Allah'ım memleketin halini hayra tahvil eyle. Eğer benim yaşamam memleketim için hayra alamet değilse şu masadan beni kaldırma ya Rabbi. Türbenin avlusunda iki ayrı havuz yer alıyor. Bu havuzlar estetik bir kaygıyla ve Sultan Reşat'ın kuş sevgisinden dolayı yapılmış. Sultan Reşat kuşların rahatça su içebilmeleri için böyle geniş hazneli havuzlar inşa ettirmiş. Sultan Reşat ve kuş sevgisi deyince şunu da anlatmadan geçemeyeceğim. Padişah böbrek taşı rahatsızlığı nedeniyle ameliyat olması gerekmektedir. Almanya'dan bir hekim getirtilir. Ameliyattan bir gün önce rüyasında Azrail Aleyhisselam'ı görür. Azrail Aleyhisselam bedevi elbiseleri içinde sultanın ruhunu kabzetmek üzere gelir. Sultan tevekkül halinde ruhunu teslim edeceği sırada içeriye iki tane güvercin girer ve şöyle derler: Efendimizin canını bağışlayın, bizim canımızı alın. O hal üzere uykudan uyanan padişah musahibi Şakir Ağa'yı çağırır ve derhal en sevdiği güvercinlerin haline bakmasını ister. Musahip Şakir Ağa Beşiktaş Sarayı'na gider, bir de ne görsün, iki kuş da vefat etmiş. Geri gelir ancak tedirgindir. Sultanın huzuruna çıkar, titrek bir halde nasıl söyleyeceğini düşünürken padişah gözlerini kaldırır ve şöyle der: Kuşlarım ölmüş değil mi? Şu anda cülüs yolu üzerindeyiz. Buraya neden cülüs yolu denilmiş? Yeni cülus edecek olan padişah Topkapı Sarayı'ndan deniz yoluyla Bostan İskelesi'ne gelir. Daha sonra atına biner, maiyetiyle birlikte sağlı sollu sıralanmış olan cülus alayının arasından geçerek Ebu Eyyub Hazretlerinin türbesine gider. Türbenin saçakları arasında dua eder. Daha sonra Nakibul Eşraf ya da Şeyhülislam'ın elinden Topkapı Sarayı'ndan getirilen Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın kılıcını kuşanır. İşte buna taklidi seyf merasimi denilir. Padişahın meşruiyet kazanması için bu törenin yapılması gerekmektedir. Deniz yoluyla gelen padişah kara yoluyla döner. Çünkü padişah Hakanul Berreyn vel Bahreyn'dir. Yani karaların ve denizlerin hakimidir. İşte cülüs yolu bu törenin en önemli noktalarından biridir.
Sultan II. Mahmud'un kızı Adile Sultan'ın Cülüs yolu üzerinde bulunan türbesinin önündeyim. Adile Sultan 1826 yılında Vakayı Hayriye'nin yaşandığı dönemde dünyaya geldi. Babası Sultan II. Mahmud Han Adli mahlasına nispetle ona Adile ismini verdi. Doğumundan kısa bir müddet sonra annesini 13 yaşında iken babasını kaybetti. Hem öksüz hem yetim. Kardeşi Abdülmecit Han tarafından Kapıdanı Derya Mehmet Ali Paşa ile evlendirildi. Nikahları Hırkayı Saadet Dairesi'nde kıyıldı. Mutlu bir evlilikleri vardı ama kaderin cilvesi 3 evladını küçük yaşta bu türbeye kendi elleriyle defnetti. Kısa bir müddet sonra da çok sevdiği kocası Mehmet Ali Paşa'yı yine kendi elleriyle toprağa verdi. Hayatta geride tek bir kızı kalmıştı, Hayriye Hanım. Hayriye Hanım'ı yeni evlendirmişti. Evliliğinin üstünden çok zaman geçmeden verem hastalığına düçar oldu. Ve son kez, son evladını da bu türbeye kendi elleriyle getirdi. Acılarla dolu bir hayat ama o acılar onu yoğurdu. Yalnız başına kalan Adile Sultan tasavvufa yöneldi. İlahi aşk ile şiirler kaleme aldı. Osmanlı sultanları içinde, hanım sultanlar içinde divan sahibi olan tek sultandır. Bugün Eyüp Sultan Camii'ne geldiğinizde sabah namazlarında bir duaya şahit olursunuz. Duada İmam Efendi bazı isimler zikreder. Ebu'l-Feth Magazi Sultan Fatih Han, caminin minarelerini yenileyen Sultan 3. Ahmet ve Damat İbrahim Paşa, camiyi yeniden inşa eden Sultan 3. Selim ve annesi Mihrişah Sultan. Ve bir isim daha zikredilir. O isim Adile Sultan'dan başkası değildir. Çünkü Adile Sultan, Sultan 3. Ahmet'in türbeyi tamiri sırasında oraya bir itikaf odası ekletmiştir. Hayatının son 30 yılında bu odada itikafa girer ve 1898 yılında son kez itikafa girmiştir. İtikaf biter, Fındıklı'daki sahil sarayına gelir. Ertesi gün bayramdır. Ancak Adile Sultan bayramı göremez. O gece ruhunu Rahim-i Rahman'a teslim eder ve buradaki türbesine defnedilir. Acılarla dolu bir hayatın sahibi Adile Sultan.
Koca Hüsrev Paşa'nın türbesindeyiz. Bu türbede 4 kişi metfun bulunuyor. Hüsrev Paşa, Halil Rıfat Paşa, Prens Sabahattin Mahmud Celalettin Paşa. Hüsrev Paşa belki de Osmanlı tarihinin en renkli simalarından biridir. Bakın iddia ediyorum. Hüsrev Paşa için bir dizi çekilse yüzlerce bölüm olur. Roman yazılsa ciltler dolusu eder. Hayatı güç mücadelesiyle geçmiş bir kişi. 1756 yılında doğdu, 1855 yılında vefat etti. Yani yaklaşık 100 yaşına kadar yaşadı. Hayatının her döneminde güç mücadelesi içinde bulundu. Sultan II. Mahmud'un Asakir-i Mansure-i Muhammediye'yi serasker olarak tayin ettiği kişidir. Bu dönemde öyle bir güç elde etmiştir ki devletin en önemli kademelerine kendi evlatlıklarını yerleştirmiştir. Kendi evladı yoktur. Ancak Osmanlı'daki gulam sistemi denilen geleneği devam ettirmiş ve 100 tane evlatlık yetiştirmiştir. Bu evlatlıklarından birçoğunu devletin önemli kademelerine getirmiştir. Özellikle onun Koca Reşit Paşa'yla olan mücadelesi hayli ilginçtir. Öyle bir anısı var ki mesela Sultan II. Mahmut vefat etmiş, Sultan I. Abdülmecit tahta geçmiş ve Sultan II. Mahmut bugünkü türbesine defnediliyor. Türbenin tam karşısında Köprülü Kütüphanesi, kütüphanenin içinde Mehmet Rauf Paşa. Mehmet Rauf Paşa'dan gidiyor, zorla sadaret mührünü gasp ediyor. Yani zorla sadrazam oluyor. Ama Koca Reşit Paşa ile olan bu mücadelesinde kimi zaman görevden uzaklaştırılıyor, kimi zaman tekrar göreve geliyor. Güç mücadelesi içinde geçen bir ömür ve vefat ettikten sonra Eyüp'teki türbesine defnediliyor. Diğer metfun olan kişi Halil Rıfat Paşa. Az evvel bahsettim ya evlatlıkları vardı diye. İşte o evlatlıklarından bir tanesi de Halil Rıfat Paşa'dır. 4 defa Kapıdanı Deryalık vazifesine getirilmiş, serasker olmuş, Saliha Sultan'la evlenerek saraya da damat olmuştur. İkinci evliliğinden doğan oğlu Mahmud Celalettin Paşa'dır. Peki kim Mahmud Celalettin Paşa? Sultan II. Abdülhamid'in kardeşi olan Seniha Sultan'ın kocası. Şimdi Prens Sabahattin ve Mahmud Celalettin ismini yakından tanıyoruz. Neden? Dizide gördüğümüz için. Aslında Hüsrev Paşa, Halil Rıfat Paşa da tanımamız gereken isimler. İşte Mahmud Celalettin Paşa Sultan II. Abdülhamit döneminde Adliye Nazırlığı görevinde bulunuyor. Daha sonra bir darbe girişimi olan Ali Suavi vakasında ismi geçince Adliye Nazırlığından uzaklaştırılıyor, Evkaf nezaretine veriliyor ama bunu kabul edemiyor. Muhalif bir tutum sergiliyor, oğluyla birlikte Avrupa'ya kaçıyor. Jön Türk hareketinin en önemli temsilcilerinden biri oluyor. 1908'de vefat ettiğinde naaşını Türkiye'ye getirmek istiyorlar. Ancak oğlu Prens Sabahattin kabul etmiyor. Ancak meşrutiyet ilan edilirse babamın naaşını gönderirim diyor. Brüksel'de vefat ettiğinde İlk olarak naaşı oraya defnediliyor. Prens Sabahattin ise ayrı bir hikaye. Türkiye'deki ilk sosyolog diyebilirim. Mesela ilk muhalif partiyi kuran kişidir Osmanlı Ahrar Fırkası. Hayatı fikri mücadeleyle geçmiştir. Biz onu biraz daha muhalif tavrıyla, muhalif yanıyla tanıyoruz. Muhalif tavrını kendi içinde, kendi arkadaşlarına dahi göstermiştir. Mesela İttihat ve Terakki ile bir dönem karşı karşıya gelmiş. O dönemde Avrupa'da faaliyetlerine başka bir mecrada devam etmiştir. İttihat ve Terakki'nin güç kaybetmesiyle Türkiye'ye dönmüş ve burada faaliyetlerine devam etmiştir. Hanedanın sürgün edilmesiyle birlikte o da Avrupa'ya gitmek zorunda kalmıştır ve Avrupa'da vefat ettikten sonra da naaşı buraya getirilmiştir. Bu bölümde Sultan Mehmet Reşad'ın, Adile Sultan'ın ve Hüsrev Paşa'nın türbelerini ziyaret ettik. Mahmut Celaleddin Paşa'nın, Halil Rıfat Paşa'nın ve Prens Sabahattin'in hayat hikayelerine biraz da olsa değinmeye çalıştık. Bir başka bölümde farklı mekanlarla bir araya gelmek üzere hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selamun Aleyküm.